bin dokuz yüz doksan bir yılının soğuk bir Kasım günüydü. Beş kişilik keşif ekibi, Çernobil'in yasaklı bölgesine adım attı. Girişte paslanmış bir tabela sallanıyordu. "Girmeyin, ölüm tehlikesi." Ama onlar bunu bir uyarı olarak değil, bir meydan okuma olarak gördüler. Ekip lideri Sergey önde yürüyordu. Arkasında Anton, Igor, Lena ve Dimitri vardı. Bu bölgeye kimsenin girmediğini biliyorlardı. Ama içeri girdiklerinde toprağa yeni basılmış ayak izleri gördüler. "Burada biri var mı?" diye bağırdı Anton. Tek cevap, rüzgarın taşıdığı boğuk bir fısıltıydı. Güneş batarken ekip harap olmuş binaları keşfetmeye başladı. Radyasyon seviyeleri hala yüksekti ama en korkutucu olan bu değildi. Etrafa çökmüş ürkütücü sessizlikti. Kuşlar bile yoktu. Bir noktada Lena aniden durdu. El fenerini terk edilmiş bir apartmanın ikinci katındaki pencereye tuttu. Orada bir çift bembeyaz göz parlıyordu. "Orada biri var," diye haykırdı ama diğerleri hiçbir şey göremedi. Sergey bunun yorgunluk veya hayal gücünün bir oyunu olduğunu söyledi. Ama Lena'nın gözleri korkuyla büyümüş, titriyordu. Birden telsizlerinden boğuk bir ses yükseldi. Oysa telsizleri kimse kullanmıyordu. "Gitmeyin, onun uykusunu bozmayın." Tüm ekip dona kaldı. Dimitri hızla telsizi kapattı ama o an hepimiz fark ettik. Radyasyon bölgesinde hiçbir sinyal çekmemeliydi. O zaman buradaki ses nereden gelmişti? Ekip geceyi bir binada geçirmeye karar verdi. Ancak Anton bir türlü uyuyamıyordu. Yan odadan bir şeylerin sürüklendiğini duyuyordu. Ayak sesleri, boğuk nefes alışverişleri. Yavaşça ayağa kalktı, el fenerini aldı ve kapıyı açtı. Koridor bomboştu.